Macvan. Ersin Dağlı çember altında yardım geldi ama geriye çekilerek atışı başarılı Ersin.
Kullanma fırsatı da olmuyordu. Şimdi rotasyon da daralınca onun eline de ihtiyaç duyulmaya başlandı.
Savunması var yine Arroyo'ya. Macvan perde yaptı. Arroyo, Milan Macvan tepeden iyi girdi.
Güzel pas.
Atış isabetli. O da çembere gitme düşüncesinde.
Oo.
Nereye? Carlos Arroyo'nun olduğu yere doğru ne yapacağına karar veremedi.
Asılı kaldı.
Gordon, Arroyo kendisi kullanıyor ve basketi yapıyor. Maç. Dong döndürmedi çembere. Mehia'nın atışı isabetli. üç sayılık basket geliyor. Sami Mejia. Jamont Gordon. Cenk Akyol çember altını dolaştı. Diğer taraftan topla buluşuyor. Şimdi Dong ve basket geldi. Boniface Dong'un savunmasında Serkan Erdoğan iki oyuncunun arasından geçti. Chuck Davis ilk anda darbe aldı ama yine de basketi yapıyor.
Artık ikinci periyottan itibaren Türk oyuncu katkısına, yani Ersin'i saymıyorum. Onun dışında Ender
Markoishvili. Sami Mehia'nın kontrolünde. Furkan perdede. Markoishvili bıraktı. Boniface Dong çok yukarıya çıkardı topu. İsabetli değil ama Furkan iyi takip etti. Markoishvili ikinci bir hücum şansı Galatasaray Medical Park için. Boniface Dong, İzzet Türk Yılmaz'ın savunmasında. Kenan Bayramovic de geldi ama iki oyuncu da geçiyor.
çok güzel döndü.
İzzet Türk Yılmaz. Furkan araya girdi. İzzet Türk Yılmaz tekrar topu kontrol ediyor. El üzeri atış İzzet'ten isabetli. Oyuna girecek birazdan. Furkan Aldemir önü kapalı Milan Macvan. üç sayılık atış. Macvan. Chuck Davis ona pozisyon vermeme düşüncesinde. Engin'den Furkan'a. Furkan yüklendi içeriye, bir basket daha geliyor Furkan Aldemir'den. Başladı ilk hücum Galatasaray Medical Park'ın olacak ama ilk yarı ilişkin rakamlara yönelik söyleyeceğin herhangi bir şey var mı Tufan?
Ben bir kere Banvit'in
Çok yakın savunması var. Kalen Lucas'a Stimac şimdi elinden çıkardı topu. Erkan Veyseloğlu çembere gitti ve basketi yaptı.
evet.
Tekrar Arroyo, Cenk Akyol.
Kalenin
yedi saniye var hücum süresinin sona ermesine. Cenk Akyol blok geldi. Sonrasında kendi topunu aldı ve basket Cenk Akyol. Adına konuştuğumuz için söylüyorum. Hiç ortalıklarda yok.
Evet, bugün o da kötü bir gününde.
Asist yapamadı. Şu ana kadar asist sahnesinde sıfır rakamı var. Bu arada Carlos Arroyo güzel bir fake.
Sonsuz ve statik oynuyorlar. Birebir oynayan oyuncunun eline bakıyorlar. Bu çok
Gordon yine daldı alan savunmasının içine. Macvan şimdi bomboş. üç sayılık atış isabetli. Milan Macvan. Bir saniye daha gecikse Carlos Arroyo sanırım elinden çalacaktı. Chuck Davis yine Furkan'la karşı karşıya Chuck Davis.
evet, çok fantazi yaptı. İki kişinin arasından.
Mejia, Kalin Lucas üç sayılık atışı isabetli.
De.
Yani süreyi göze aldığımız zaman, kadro kalitesini göze aldığımız zaman sen altını çizmişsin aslında üçüncü çeyreğin ortalarında. Tabii ki Banvit'in e, bir hamle yapma ihtimali her zaman var ama Galatasaray buna izin vermiyor.
Ama
Görüntülerini devam ettiriyor.
şu anda çok süre var Osman. Yani sekiz dakikalık bir süre çok uzun bir süre ama bu inanç meselesi ama ya evet.
İşte aması var yani sekiz dakika evet uzun bir süre ama aması var.
İnanç meselesi yani bunu göremiyoruz. Çok şüpheli.
Chuck Davis, Boniface Ndong onun karşısında üzerinden atışı isabetli.
Bizim için bir veri. Yani bu rebound farkıyla Banvit'in maçı kazanması mucize.
Chuck Davis ters turnikesi isabetli Ersin'den.
Yine bir birebir.
Chuck Davis on beş saniye kala atışını kullandı. Basketi yapıyor. Sami Meyya.
Galatasaray ne zamandır sayı bulamıyor acaba?
Sami Meyya çember altında Chuck Davis var. Chuck Davis altmış bir altmış bir yaptı. Kate Simmons onu savunacak. Gordon çembere gitme düşüncesinde Arroyo. Karşısında Sami Meyya var. Gordon şimdi altı saniye kaldı. Gordon bıraktı.
İyi pas.
Macvan. Chuck Davis. Chuck Davis girdi içeriye. Chuck Davis atışta isabet yok. Sami Meyya hücum reboundu ve basket geliyor. Çok kritik aynı hücum Galatasaray Medical Park'ın Cenk Akyol, Macvan, Furkan, Gordon, Carlos Arroyo beşi Galatasaray Medical Park'ta sekiz saniye var hücum süresinin sona ermesine. Gordon çok zor bir atış ve basket geliyor. Jamont Gordon Furkan'ın savunmasında.
Çok zor şu.
Chuck Davis biraz daha çembere yaklaşma düşüncesinde Bayramovic'e çıkardı. Onun üç sayılık atışı isabetli. Kenan Bayramovic üçlükle cevap verdi. dokuz saniye hücum süresinin sona ermesine Gordon çok uzaklardan baktı çembere. Atışı isabetli. Paryalı bir basket. Jamont Gordon o da yapabilecek hiçbir şeyim yok dedi.
İşte
Hadi o Jamont Gordon yetmiş üç altmış altı Galatasaray Medical Park. Sami Meyya kontrol etmeye çalışıyor Gordon'ı aynı mesafeden. Bir üçlük daha. Bu da isabetli. Jamont Gordon.
bir anda müthiş bir avantaja dönüştü Galatasaray adına.
Kalin Lucas, Sami Meyya basket geliyor Meyya'dan. Jamont Gordon altı saniye hücum süresini sona ermesine fake'lik, fake'ine karşılık aldı. Bir yüz sayılık basket daha. Yani uzatma bölümünü Jamont Gordon oynuyor Galatasaray Medical Park'ta. Topun sahibi son on sekiz saniye ama Chuck Davis oynamayacak bu bölümü. seksen bir altmış sekiz kazanıyor değerli izleyiciler. Galatasaray Medical Park normal.